Sevgili Arda, öncelikle İspanya'da bizi çok başarıyla temsil ettiği için sana teşekkür ediyorum ve bundan sonrası için de başarılar diliyorum.
Funziona il microfono.
Ti auguro il meglio, ti ringrazio per quello che stai rappresentando in Spagna.
Milli takımın artık değişilmez ismi oldun, 11'i oldun. Bununla ilgili hem görüşünü sormak istiyorum milli takım ve bundan sonrası ama bir de Real Madrid'de sürekli speküle edilen bir olay var. Ancelotti ile Arda Güler arasında yaşanan gerginlik ya da Arda Güler ile Ancelotti arasında.
Ci sono delle speculazioni tra te e Ancelotti che stanno andando
Bunu bize çok net bir şekilde açıklayabilir misin?
in giro, ci puoi dire questa cosa vi ritirano?
Böyle bir şey var mı? Varsa derecesi nedir? Ya da yoksa bunu Türk kamuoyuyla, dünya kamuoyuyla paylaşırsan da sevinirim. Teşekkür ederim.
Öncelikle hocamla aramda hiçbir sorun yok. Bu sene daha da fazla süre alıyorum. Orada daha da fazla başarılı olmak istiyorum.
Non ci sono problemi.
Ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Orada her şey yolunda. Orada hiçbir problem yok hocamla aramda. Bazen öyle haberler çıkıyor ama orada hiçbir sıkıntı yok.
Non c'è nessun problema con l'allenatore.
Orada daha da fazla başarılı olmak istiyorum.
Ci sono tutte queste notizie. Io voglio avere successo all'estero, voglio rappresentare la nazionale meglio possibile.
Ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Bu sene geçen seneye göre daha fazla süre alıyorum. Tabii ki her maç oynamak isterim, her oyuncu gibi.
Quest'anno sto avendo più minuti, ovviamente voglio giocare tutte le partite, però lì non c'è nessun problema.
Ama orada dediğim gibi hiçbir problem yok. Milli takıma geldiğim zaman da her Türk genci gibi buraya en iyi şekilde hizmet etmek istiyorum.
Quando vengo in nazionale, ovviamente come tutti i ragazzi giovani turchi voglio apportare tutto quello che posso alla nazionale.
Goller, asistler yapmak istiyorum ki ülkemi en iyi şekilde burada da temsil edebileyim.
Fatih Bey.
Merhabalar. Sabah Gazetesi TRT Spor Fatih Doğan. Saygılar öncelikle. Şunu söylemek istiyorum.
Voglio chiedere
Milli takımın Avrupa Şampiyonası ile birlikte ışıltısı yüksekti.
dopo l'Europeo
Son dönemde bireysel anlamda da oyuncularımız daha da yükseğe çıkmaya başladı.
ho visto che anche i nostri, la nostra nazionale sta andando avanti bene e crescendo sempre, ma anche i nostri giocatori individuali stanno facendo il loro percorso e ci dà tante speranze per il futuro.
Arda, sen bunların başındasın. Kerem hakeza yükseldi. Orkun'da yükselme var. Hakan da, diğer oyuncularda da bu yükseliş ve ışıltı bize neyi vaat ediyor? Nasıl değerlendiriyorsun Kerem performansı dahil?
Cosa vuoi dire riguardo?
Kerem abi gittiğinden beri çok iyi bir çıkış yakaladı. Umarım öyle devam eder. O da bizleri gururlandırmaya devam ediyor. Ben aynı şekilde, Hakan abi aynı şekilde, Orkun abi aynı şekilde. Avrupa'da oynayan Türk oyuncularımız da inşallah hep dediğin gibi abi yüksek seviyede oynamaya devam ederiz.
Spero che continuiamo così perché tutti ci stanno dando orgoglio e spero di darvelo anch'io l'orgoglio come
Buraya da olumlu yansıyacağını düşünüyorum.
Ali Kemal Bey.
Mikrofon.
Mikrofonu uzatmanız mümkün mü o tarafa?
Yeni Şafak Gazetesi Ali Kemal Yazıcı. Arda artık Karabağ tarafsız, yani Türkiye'nin bütün bölgesinde Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Trabzonsporlusu, Samsunlusu Arda formalarıyla geliyor.
Tutti dice che tutti si stanno mettendo le tue maglie nonostante fanno parte di altre squadre, ma tu provieni dal Fenerbahce.
Yani Madrid forması belki de Türkiye'de en fazla olan yabancı forma ve çocuklar ile geliyor. Büyük bir sorumluluk hissediyorsundur mutlaka bir idol olarak, örnek olarak.
Questa è una grande responsabilità in Turchia. Se vai dappertutto vedi le maglie come tutti, cosa vorresti E consigliare i ragazzi di oggi che possono aspirare a diventare come te.
Tavsiyelerin neler olacak? Çok çalışmanın yanı sıra Arda gibi olarak söylüyorum. Altyapı standartından geçtiği için. Teşekkür.
Teşekkür ederim. Onlara ve tüm çocuklara tabii ki de örnek olmak istiyorum. Çünkü ben de o yollardan geçtim.
Ovviamente voglio essere un esempio per tutti, perché anch'io facevo parte di loro.
Hatta çok uzun zaman olmadı. 2-3 sene önce ben de altyapılarda oynuyordum.
3 anni fa giocavo nelle giovanili, so quali sono le difficoltà delle giovanili.
Orada yaşanılan zorlukları da biliyorum çünkü ben de oradan geçtim dediğim gibi. Her zaman sıkıntılarda çok daha fazla çalışmaya devam etmeli herkes ve kendilerine inançları olmalı.
Devono solo lavorare tanto e poi devono credere in se stessi, perché tutti i nostri giovani e bambini sono molto talentuosi e ovviamente ci saranno meglio di me.
Çünkü Türk halkı, Türk çocukları çok yetenekliler. İnşallah çalışan herkesin de her şey gönlünce göre olur.
Metin Bey.
Metin Pekven TV Spor yarınki mücadelede başarılar diliyorum. Real Madrid'de oynadığın rolle A Milli Futbol takımımızın arasındaki oynadığın role bakacak olursak performansını değerlendirme kısmında kendini nerede görüyorsun?
Auguro che tutte e due le partite. Tra il ruolo che c'è al Real Madrid e tra il ruolo che c'è alla nazionale, dove ti vedi nella prestazione?
Ayrıca dünya futbolunun, özellikle Türkiye'nin senden çok şey beklediğini biliyoruz ki bunun birçok karşılığını da aldın zaten.
Poi tutto il calcio mondiale aspetta tante cose da te.
Baktığın zaman Arda Güler'in milli takıma katkısıyla beraber milli takımın geleceğini nerede görüyorsun?
Con l'apporto che hai nella nazionale, dove vedi il futuro della nostra nazionale?
Yani kariyerimi bırakmadan inşallah milli takımla tabii ki kupa kazanmak istiyorum.
Senza mai allontanarci dalla vetta, ovviamente vorrei vincere una coppa con la nazionale perché abbiamo un grandissimo gruppo, non solo di ragazzi ma anche di calciatori.
Çünkü çok iyi bir hem jenerasyonumuz var hem çok iyi bir hocamız var. Burada tabii ki başarılar elde etmeye devam etmek istiyorum. Rolle ilgili sorduğun soruya da abi bazen orta sahada oynuyorum, bazen sağ kenar oynuyorum, bazen forvet oynuyorum.
Dove mi fanno giocare, io posso giocare dappertutto, basta che mi fanno giocare, perciò io potrei giocare in tutte le posizioni che mi richiede l'allenatore, cerco sempre di fare il meglio.
Her mevkinin farklı gereklilikleri var ama hocalarım benden ne isterse o mevkiye göre onları yapmaya çalışıyorum.
Alp Bey'le devam edelim.
Alp Özgen, Exxen. A Milli forma altında ilk golünü bu statta atmıştın.
Ho avuto la nazionale, il tuo primo gol in questo stadio, questo qua è uno stadio speciale.
Burası senin için özel bir stadyum. Yarın yine golün var mı? Yeniden Samsun'da olmak sana kendini nasıl hissettiriyor?
Che pensi domani ci sarà un altro tuo gol e stare da capo a Samsun è bello?
Yeniden Samsun'da olmak tabii ki de çok özel. Kariyerim belki de başında en güzel gollerinden, en özel gollerinden birini attım.
Ovviamente sì, è bellissimo, forse uno dei gol più belli che ho fatto nella mia carriera fino adesso, che ha un valore molto speciale.
Bu şehir benim için çok şey ifade ediyor. İnşallah yarın da gol atarım ama tabii ki öncelikli olarak kazanmak isteriz.
Spero che anche domani riesca a fare un gol, però ovviamente vogliamo vincere, quindi non dipende da un gol, ma da parte di tutti.
Arda'ya başka sorusu olan var mı acaba? Yok herhalde. Evet, son soru olarak Fatih Bey'den alalım.
Ultima domanda per Arda.
Sevgili Arda, önümüzde her rakip ciddi, önemli aslında.
Caro Arda,
Şu anda lideriz. Bu maçı ve bundan sonraki maç performansımızı nerede görüyorsun, nasıl görüyorsunuz?
dove vedi la prestazione della nostra squadra in questa partita e nella prossima partita?
Takım içerisinde bunları konuşturduğunuzda bu gruptan lider çıkıp hak ettiğimiz yere, daha iyi yerlere Türkiye'yi taşıyacağız diyor musunuz?
Ovviamente noi vorremmo superare questo gruppo per andare in Serie A.
Teşekkür ederim.
En büyük hedefimiz her maçı kazanmak. Yarın da saygı duyulması gereken bir rakiple oynayacağız.
C'è un avversario che rispettiamo ovviamente, però vogliamo vincere tutte le partite come nostro obiettivo.
Umarım kazanıp Samsun halkına güzel bir maç izletiriz.
Teşekkür ediyoruz. Arda Güler'e teşekkür ediyoruz.
Geride kalan sürede süreçe baktığımızda şu anda A Milli Futbol takımımız lider durumda.
Nel periodo che abbiamo lasciato dietro le nostre spalle, in questo momento siamo i primi in classifica.
Kalan iki maçta istediği verimi alabildi mi ve önümüzdeki fikstürü değerlendirdiğinde bu maç özelinde neler düşünüyor?
Sei riuscito a prendere la prestazione che speravi nelle ultime due partite rispettivamente in questa partita cosa ne pensi per la nostra buona uscita?
Gruptan çıkma şansımız nedir?
Di questo gruppo.
Innanzitutto buonasera. Sono in nazionale, sono sempre partite molto, molto difficili, no? Vengono un po' equiparate a delle finali perché non c'è tanto tempo, perché si gioca poco e le partite di settembre di solito sono molto pericolose perché magari all'inizio della stagione non ci sono tutti i calciatori che hanno un minutaggio importante e questo può essere un handicap poi durante la partita. Ottobre già va un po' meglio perché c'è più minutaggio, c'è più ritmo partita e questo può determinare anche il livello del fisico dei giocatori. Quindi abbiamo fatto due ottimi risultati, sicuramente in termini di qualità di gioco possiamo fare meglio, mi aspetto che da domani in questo ciclo di due partite si possa fare meglio, cercando di ottenere oltre alla prestazione soprattutto i risultati, perché il nazionale conta più che nelle squadre di club.
Öncelikle iyi akşamlar. Yani her maç aslında biliyorsunuz milli takımda bir final gözüyle bakılır. Çünkü çok az bir sürede iki maç oluyor genellikle ve onları en iyi şekilde geçirmeniz gerekiyor. Eylül ayında biliyorsunuz ki şöyle bir konuya değinmiştik. Fiziksel ve kondisyonel olarak hani futbolcuların hazırlığı dönemin biter bitmez maçların olması tabii ki de tehlikeli bir unsurdu hepimiz için. Hani çünkü belirli değildi ne kadar iyi olabileceğimiz. Ama ona rağmen çok iyi performanslar gösterdik ve çok iyi sonuçlar aldık o ilk iki maçta. Ekim ayı daha iyi olacak tabii ki de bu konuda. Yani bu konuda hiçbir şüphem yok. Sonuçlarımız ilk iki maçta çok iyiydi. İki maç daha var ve bu maçları da en iyi şekilde sonuçlar alarak geçirmek istiyoruz. Ve biliyorsunuz ki bazen milli takımlar kulüplerle kıyaslanır ama milli takımdaki süreçler biraz daha farklı işler. O yüzden Ekim ayından da gayet ümitliyim ve en iyi şekilde temsil edeceğimizi de biliyorum.
Erhan Bey buyurun.
Teşekkürler. Erhan Seven, TRT Spor. Belki bir spekülatif bir soru olacak ama hocam Arda Güler de buradaydı. O yüzden o soruyu da sorma ihtiyacı hissediyorum.
C'era anche Arda Güler qua, non volevo non prendere questa cosa qui.
Arda'nın Real Madrid'de kalması ya da ayrılmasıyla ilgili sözler de sarf ediliyor.
Che Arda rimane nel Real Madrid o che vada a giocare in altro, quindi stanno speculando.
Biraz önce genç kardeşimizle de onda konuşma imkanımız da oldu. Sizce Arda Güler Real Madrid'de devam etmesi halinde mi, yoksa bir segment daha altta daha düzenli oynayacağı bir takımda oynarsa mı milli takıma daha çok katkı yapabilir?
Secondo te Arda Güler deve continuare al Real Madrid oppure può passare ad un livello dove può giocare di più e migliorare, che può dare di più alla nazionale secondo te?
Yani Real'de olması ya da başka bir takımda olması milli takıma katkısı anlamında sizin hoca olarak görüşünüz nedir?
Perché se non stavo male stanno qualche squadra migliorare di più secondo te
Bir de stoper havuzunda son dönemde biraz azalma var.
E poi per la questione dei centrali, vedo che c'è giocatori, non c'è Çağlar, non c'è Ozan da tanto tempo più, forse non c'è Cenk per scelta.
Bugün de 4 tane stoperimiz var ama işte Çağlar yok, Ozan yok uzun zamandır. Cenk tercihen yok belki. Stoper havuzuyla ilgili de gelecekle ilgili bir beklentiniz, karamsarlık ya da olumlu anlamda var mı?
Per il futuro riguardo ai centrali, hai delle negatività o sei fiducioso?
Teşekkür ederim.
No, intanto rispondo inizialmente con una battuta dicendo che non scegliamo né io né lei il futuro di Arda, ma lo sceglie il calciatore, ma soprattutto il Real Madrid.
Yani şöyle söylemek lazım. Önce bir espriyle başlayayım. Arda'nın geleceğiyle alakalı biz karar veremeyiz. Ne biz, ne de siz, ne de Arda, Real Madrid karar verecek.
Io da allenatore della nazionale mi auguro che i calciatori possano giocare il più possibile. Quest'anno devo dire che sta giocando di più rispetto all'anno scorso, che aveva iniziato con un infortunio molto lungo che l'ha penalizzato. C'è una concorrenza altissima perché è nel club più titolato del mondo e quindi è molto difficile. Io mi auguro che possa giocare di più, ma che possa crescere. Sicuramente la pressione che c'è nel Real Madrid probabilmente non c'è da nessun'altra parte.
Yani şöyle söylemek lazım. Ben tabii ki de futbolcularımızın genel olarak hani daha çok oynamasını dilerim. Ama biliyorsunuz ki Real Madrid'de oynamak çok büyük bir rekabetin içinde bulunmak demek. Ve sezon başında da ufak, yani uzun süren bir sakatlık süreci oldu. Ve ona rağmen de geçen sezona göre daha çok dakika almaya başladı. O yüzden orada baktığınızda çok da baskıların hissedildiği, yani başka bir kulüpte bu kadar baskı var mıdır? Yani hayal edemiyorum. Dünyanın en büyük kulübü. O yüzden orada olması ve orada yetişmesi de çok büyük anlam ifade ediyor.
Riguardo al difensore centrale non sono preoccupato per niente. Questa partita, in questo periodo ci sono degli infortunati come Çağlar, come anche Cenk che stiamo seguendo, ma anche lui è infortunato, quindi credo che sia un ruolo che è ampiamente, ampiamente coperto, così come ci sono anche altri profili più giovani che stiamo seguendo.
Şöyle söylemek lazım. Stoper konusunda da herhangi bir şekilde bir endişe duymuyorum gelecekle alakalı. Çünkü çok kalabalık bir havuzumuz var o konuda. Ve bu sene biliyorsunuz ufak tefek sakatlıklar da oldu. İşte Çağlar gibi, işte Ozan gibi. Ama Cenk'i de takip ediyoruz ve daha genç profiller de var o konularda takip ettiğimiz. O yüzden o konuda herhangi bir endişe duymuyorum.
Oğuzhan Genç, HT Spor. Milli arada tabii yoğun fikstür başladı. Futbolcular da bundan zaman zaman şikayet ettiklerini duyduk.
Ci sono tante partite durante i giocatori ne stanno risentendo, ne stanno parlando quando ci sono i break della nazionale, ci sono tante, tante spekülazioni al riguardo, ma hai visto della stanchezza dei nostri giocatori per il traffico delle
Milli futbolculara da bunları sorduk ama bir milli takım hocası olarak bu yoğun fikstürle alakalı neler düşünüyor? Eylül ayındaki milli takımla Ekim ayı arasında bir yorgunluk gözlemledi mi? Buna dair gözlemleri neler?
Domanda a trabocchetto, eh?
partite?
Domanda a trabocchetto.
Biraz böyle tuzak bir soru oldu.
Ormai è opinione comune che si gioca tanto, ma non è tanto un discorso fisico, ma è un discorso mentale. Ripristinare le capacità mentali per una partita di alto livello giocando ogni 3 giorni è complicato. Chi ha la fortuna di avere una rosa, parlo da allenatore di club in questo caso, se ho la fortuna di avere una rosa competizione dello stesso livello dove puoi alternare dei giocatori, sicuramente sarebbe un beneficio per tutti, ma quando ti ritrovi Con dei giocatori magari se fai un po' di turnover, si abbassa il livello, fai un po' più fatica. Però sinceramente 7 partite in 20 giorni, in 3 settimane di un certo livello sono un po' tante per chi le gioca tutti, sia a livello fisico ma soprattutto a livello mentale.
Ya şöyle söylemek lazım, aslında herkesin böyle şu anda ortak bir fikri var. Çok fazla maçın olduğu ve herkesin yani futbolcuların yorulduğuyla alakalı konuşmalar var ama bunun daha çok zihinsel bir mesele olduğunu düşünüyorum. Çünkü fiziksel olarak hani futbolcuları bir şekilde toparlayabilirsiniz. Zihinsel olarak onları en iyi şekilde diri tutmanız gerekir. Kulüp bazında mesela geniş bir kadroya sahip olduğunuzda ve iyi bir yedek kulübesine sahip olduğunuzda böyle rotasyonlar yaparak eliniz kuvvetli bir şekilde devam edebilirsiniz. O yüzden o fiziksel yorgunlukları da göz ardı edebilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki bazı kulüplerde de çok böyle geniş kadrolar olmuyor. O yüzden hep aynı futbolcular oynamak zorunda kalıyor. O yüzden onların aslında daha çok zihinsel olarak toparlaması çok önemli. Ve biliyorsunuz ki 7 maç oynandı 3 haftada. Yani tabii ki de rakamlara baktığınızda biraz fazla gibi gözükse de dediğim gibi daha çok zihinsel bir şey olduğunu düşünüyorum. Zihinsel yorgunluğu önemli olan orayı geliştirebilmek ve tabii ki de en yüksek seviyelerde oynadığınızda da deneyimleriniz artıyor ve deneyimleriniz arttıkça bu zihinsel yorgunluklar da tabii ki de daha az oluyor.
Rimanendo nel tema attuale nostro, noi giocheremo domani sera alle 21:45 e dopo meno di 3 giorni giocheremo in Islanda dove dobbiamo fare anche 6 o 7 ore di volo, quindi inevitabilmente tra la prima e la seconda partita ci devono essere dei cambi, questo è fuori discussione per tenere un livello psicofisico di una partita del genere.
Yani şöyle söylemek lazım, temanın üzerinde kalmak zorundaysak yarın 21.45'te bir maç oynayacağız ve akabinde 3 gün sonrasında bir maçımız daha var ama 7 saatlik bir uçak yolculuğu da var. Ve baktığınızda tabii ki de bir dahaki maçta da değişiklikler görme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü hani yorgunluklar fiziksel ve zihinsel daha çok artıyor. Dolayısıyla da yani bir dahaki maçta da koruyacak şekilde de en iyi şekilde hazırlanacağız.
Ogün Bey.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Öncelikle başarılar dilerim. Bizi nasıl bir rakip karşılıyor? Sizin gözünüzden bir rakibi analiz edersek iyi olur. Bir de İsmail Yüksek yok.
Non c'è Ismail, questi due
Yarınki maçta İsmail yerine Karadağ'a karşı savunmaya yönelik bir merkez oyuncusu mu kullanacaksınız?
contro il Montenegro saremo più difensivi o
Yoksa takım içerisinde farklı bir tercih olabilir mi? Mesela Orkun Hakan merkezi gibi böyle bir düşünceniz var mı?
avremo delle variazioni
Son milli maçta Umut'u santrafor'da oynattınız. Umut kadroda yok.
Nell'ultima partita hai fatto giocare Umut
Bu kez tercihiniz hangi yönde olacak?
e questa partita non c'è, Di scelta farai?
Allora, ogni partita è diversa, ogni partita c'è una strategia in funzione delle nostre caratteristiche e quelle dell'avversario. Prima di tutto.
Yani şöyle söylemek lazım öncelikle, her maç farklıdır. Her maç farklı özellikler barındıran farklı futbolculara da ihtiyacımız olur. Çünkü farklı stratejilerle oynanan maçlardır.
Io credo che la cosa più importante nel calcio moderno sia l'equilibrio tra le due fasi, perché tutte le squadre possono essere pericolose, tutte le squadre sono organizzate. Il Montenegro è una buonissima squadra con talento, con tecnica nel campo, dove sicuramente nelle prime due partite non meritavano di perdere in entrambe le partite, perché in Islanda hanno perso su due calci piazzati ma hanno creato più occasioni, e invece contro il Galles dopo 3 minuti erano sotto di 2 gol e hanno avuto almeno 6-7 occasioni da gol che non hanno sfruttato evidentemente. Quindi è una partita <laughs> difficile come lo sono tutte a questi livelli, e quindi abbiamo massimo rispetto per loro. Riguardo alla strategia Umut contro l'Islanda, analizzando la partita, facendo un po' di strategia di gara, pensavamo, infatti un po' così è capitato, che ci avessero concesso molti cross per tipo di difese che avrebbero avuto in quella partita, quindi ho pensato che potesse essere utile un calciatore come Umut che ha determinate caratteristiche.
Yani şöyle söylemek lazım. Ben şuna inanıyorum. Modern futbolda denge çok önemlidir. Her iki bölümde de, oyunun her iki bölümünde. Önemli olan şunu da bilmemiz gerekiyor. Karadağ'ın gerçekten iyi bir takım olduğunu, yeteneklere sahip olduğunu söylememiz gerekiyor. İlk iki maçta belki sonuçlar istedikleri gibi olmadı. Ama baktığınızda ilk maçta duran toplardan 2 gol yediler ve çok fazla da pozisyona girmelerine rağmen maçı kaybettiler. İkinci maçta Galler'e karşı da hemen maçın başında geriye düştükten sonra da birçok pozisyona giren bir takım olduğunu hepimize gösterdi ve tehlikeli olduklarını gösterdiler. Ve sadece sonuçlandıramadıkları için böyle sonuçlarla karşılaştılar. Tabii ki de tehlikeli bir rakip. Biz de sonsuz saygı duyuyoruz rakibimize. O yüzden en iyi şekilde hazırlanıp istediğim sonucu almak istiyoruz. Umut konusuna gelmek gerekirse de İzlanda maçı, ilk oynadığımız İzlanda maçı strateji olarak rakibin nasıl bir defans yapabileceğine dair tahminlerimiz doğru tuttu. Çok fazla orta imkanı sunmuşlardı o maçta. Ve onu akabinde de Umut'un da hani bizimle olması gerektiğine inandığımız için Umut da bizimleydi. Bu kadar.
Metin Pekgüven, TV Spor. Aslında az önceki soruya bağlantılı bir soru olacak. Özellikle diğer mücadelelere baktığımız zaman genel olarak santraforsuz bir oyun tercihi görüyoruz A Milli Futbol takımımızda.
Si vede che hai sempre delle strategie dove utilizzi meno attaccanti.
Yarın Karadağ mücadelesinde hücum organizasyonu anlamında ne gibi bir milli takım göreceğiz?
Domani che tipo di nazionale vedremo?
Onu merak ediyoruz. Bir de şunu sormak istiyorum. Aday kadroya baktığımız zaman Net santrafor olarak Bertuğ Yıldırım'ı görüyoruz. Ahmet Kutucu da genelde takımda kanat oyuncusu olarak oynuyor.
Vediamo solo come attaccante Bertuğ Yıldırım.
A milli futbol takımımızın havuzunda forvet konusunda ne gibi eksiklik olduğunu düşünüyor hocamız?
Nella nostra piscina dei giocatori pensi che ci mancano degli attaccanti?
Allora, il mio compito è quello di creare una squadra che abbia equilibrio nelle due fasi, che crei occasioni da gol e che non conceda poco agli avversari.
Ya benim görevim öncelikle yani dengeli bir kadro kurabilmek ve çok pozisyona girebilecek bir kadro kurmak ve daha az pozisyon veren bir kadro kurabilmek.
E devo dire che da quando sono qui sono poche le partite dove gli avversari hanno creato più occasioni di noi, compresa l'Europeo.
Ya şunu da söylemem lazım. Ben geldiğim günden itibaren bizden daha çok pozisyona giren bir rakip olmadı diye hatırlıyorum. Avrupa Şampiyonası'nda da aynı şekilde. Yani o yüzden böyle kararlarım devam ediyor.
Da quando sono in Turchia a guardare le statistiche di tutti i calciatori turchi in termini realizzativi, tutti quelli che hanno segnato tanto, al di là che sia un numero 9, un numero 11, un numero 7, tutti quelli che hanno una percentuale realizzativa importante sono stati chiamati e ci rappresentano.
Ya şunu da söylemek lazım. Türkiye'ye geldiğim günden beri bütün istatistikleri bireysel olarak kontrol ettiğimde en çok üretken futbolcular 9 numara giyebilirler, 11 numara giyebilirler, 7 numara giyebilirler. Onları çağırdım ve şu ana kadar da böyle devam ediyor. En çok üretken futbolcular bizimle.
Poi potendo scegliere, è sempre piaciuto, e non si può fare, non si può scegliere, però potendo scegliere, se la mia squadra nell'arco di tempo deve fare 10 gol, preferiscono che siano 10 giocatori diversi ad andare in gol piuttosto che uno che ne faccia 10, perché se ti manca quel giocatore salta tutta la continuità, tutto il lavoro svolto di una squadra di calcio, insomma.
Ya, seçebilirsem takımımda tabii ki de şöyle bir şey seçmek isterim. 10 tane gol atmamız gerekiyorsa 10 tane ayrı futbolcu atsın. Sadece bir tane futbolcu 10 tane gol atmasın. Çünkü o futbolcu eksik olduğunda bu sefer yaptığımız bütün çalışmaların devamlılığı aksar ve biz bunun aksamasını istemeyiz.
In questo senso penso che siamo tra le nazionali che manda più calciatori in rete, no?
Bu yönde de en çok gole yakın, yatkın futbolculara sahip milli takım biz olduğumuzu düşünüyorum.
Son iki soruyu alalım Fatih Bey.
Ultime due domande.
Fatih Doğan, Sabah Gazetesi, TRT Spor. Hoca oyunun dengesinden bahsetti. Katılıyorum. Ancak merak ettiğim konu şu. Bir tarafta hocanın çok değer kattığı, milli takımda görev verdiği İsmail Yüksek sakat. Mert istikrarlıydı, o sakat. Çağlar yok. Bu açıdan orada bir takım sıkıntı gözüküyor ama ön tarafta da tam tersi.
Ayın futbolcusu seçilen bir Kenan var.
Sempre abbiamo giocatori, però abbiamo giocatori del mese come Yunus, Kerem che stanno giocando ad alti livelli, abbiamo Orkun che sta andando benissimo, Hakan pure.
Yunus inanılmaz yükselişte. Kerem başka bir seviyede oynamaya başladı. Diğer taraftan Orkun çok iyi, Hakan iyi. Oyunun dengesinin oluşabileceğini düşünüyor mu? Yani böyle bir farklı bir yapı oluştu ilk defa.
Lui riusciamo a parlare di un gioco equilibrato quando abbiamo tutti i giocatori che stanno andando bene nelle posizioni avanzate.
Ben hocanın bu dengenin ne tarafına bakmamız gerektiğini işaret etmesini istiyorum. Teşekkür ederim.
Ha citato tre giocatori importanti, sono infortunati, per noi sono importantissimi, hanno dimostrato in questo periodo. Ma sono cose a cui noi dobbiamo sopperire. Io ho la massima, veramente massima fiducia ai giocatori che sono qua e che possono essere a disposizione, quindi non bisogna trovare alibi a priori. Io sono convinto che questa squadra sia altamente competitiva anche domani e è molto, molto equilibrata.
Yani şöyle söylemek lazım. Çok önemli 3 tane futbolcudan bahsettiğiniz eksikliğinden. Bizler için gerçekten çok önemli futbolcular bizlere çok büyük katkılar bulundular eskiden beri. Ama şunu da söylemek lazım. Herhangi bir bahane üretmeye gerek yok. Bizim her türlü rekabet ortamından başımız dik bir şekilde çıkabileceğimizi biliyoruz ve buradaki futbolcularımıza hepsine tek tek güveniyoruz ve ne kadar iyi futbolculara sahip olduğumuzu da hepimiz biliyoruz. O yüzden eminim ki yarın da istediğimiz futbolu sergileyerek istediğimiz sonucu alacağız.
Ali Kemal Bey, soracak mısınız?
Yeni Şafak Gazetesi Ali Kemal Yazıcı. Sadece Türkiye sınırları içinde değil, farklı coğrafyalardan, farklı takımlardan, farklı hedefleri olan oyuncularla 2-3 ayda bir araya gelebiliyorsunuz ki bu bir araya geliş sürecinizde yaklaşık bir hafta.
Non solo in Turchia, abbiamo giocatori che giocano dappertutto, che poi veniamo ogni 2 mesi, un mese e poi hai solo una settimana di lavoro.
Az önce de belirttiniz ama bana göre çok daha önemli olan zihinsel yorgunluğun, hedef değiştirmek ve Türk milli takımının hedefleri noktasında bu oyuncuları motive etmek için nasıl bir formül uyguluyorsunuz?
Come detto prima, secondo me una cosa molto importante che ci manca di capire la stanchezza mentale. Questi giocatori, per motivarli, che tipo di metodo utilizzi?
Teşekkür ederim.
Ma intanto come le capacità tecniche ci sono le capacità mentali, che un po' puoi allenare, un po' è genetica. Genetica no, magari su capacità mentale, quindi ovviamente chi è abituato a giocare più partite è anche più abituato a ripristinarsi a livello mentale e fisico, quindi non c'è una strategia vera e propria. Sicuramente le motivazioni massime per un calciatore sono quelle di rappresentare il proprio paese, di giocare per la nazionale, quindi in termini di metodo di lavoro facciamo il necessario sul campo, perché non si può fare più di tanto senza rischiare infortuni, e utilizziamo molte sedute individuali sia di video per poter spiegare un po' quello che va fatto in campo.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Öncelikle teknik kapasitenin haricinde de Zihinsel bir kapasite mevcuttur futbolcularda. Yani bu geliştirebileceğiniz ve zamanla oturtturabileceğiniz bir kapasitedir. Çok oynayan futbolcular genellikle buna daha alışkındır. O yüzden aslında belirli bir stratejimiz yoktur bu konuda. Yani şunu söylemek lazım. Gerektiği kadar çalışıyoruz. Sahada da olsun ve sahanın dışında da mesela video toplantılarla olsun, bireysel toplantılarla olsun ve sahada neler yapmamız gerektiğine dair onları çalışıyoruz ve gerektiği kadar o şekilde fazlasıyla zorlamadan, çünkü yoğunluğun farkındayız.
Teşekkür ediyoruz. Peki tamamlayalım sizinle.
Şu ana kadar iki maçta 4 puanla lideriz. Geride 4 maç var.
4 punti, siamo i primi, ci sono mancano 4 partite.
Toplanacak 12 puan var. Ama buradan grup lider olarak gruptan çıkabilmek adına kaç puan yeterli görüyor Sayın Hocamız?
Da qui per essere i primi, quanto punti servirebbero secondo te per essere i primi in classifica?
Dobbiamo vincerle tutte, non dobbiamo fare calcoli matematici. <laughs>
Yani matematiksel hesap yapmaya gerek yok. Bütün maçları kazanmak istiyoruz.
Ok, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah.